Hanımefendiler, beyefendiler, özellikle gençlerin çok ilgilendiği değil mi son zamanlarda bu kategoriyle romantik komedi e, dalındaki ödüller. Bu kategoride en iyi romantik komedi dizisi kadın oyuncu, en iyi romantik komedi dizisi erkek oyuncu ve en iyi romantik komedi dizisi olmak üzere üç ödül verilecek.
Evet, o halde en iyi romantik komedi dizisi kadın oyuncuyla başlayalım. Altın Kelebeğimiz Afili Aşk dizisinin güzel oyuncusu Burcu Özberk'e gidiyor.
Burcu Özberk.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?
Ayşe Hanım, bu sene yılın iş kadını ödülünü size vereceklermiş. Ödül törenine katılım gösterecek misiniz diye soruyorlar.
Ah Fezacığım, ben onu tamamen unutmuşum. Başarılı bir iş kadını olmak gerçekten çok zor. Siz Japonya'daki ortaklarımızla görüşün. Eğer toplantımız yoksa tabii ki. Ama iş her zaman her şeyden önemlidir. Herkese iyi akşamlar. Ee, bu ödülü aldığım için çok mutluyum. Öncelikle Hürriyet ailesine ve sonra bana oy veren, yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Bu süreçte hayatıma böyle bir renk geldiği için de ayrıca kendimi çok şanslı hissediyorum. Birkaç şey söylemek istiyorum. İnsanın olduğu, sosyal yaşamın olduğu her zaman ama her zaman sanat var olacak. Ve bu hiçbir zaman değişmeyecek. Çünkü birçok dönem atlattık. Klasik dönem, çağdaş dönemdeyiz şu anda da. Ve ben geleceğimize, gençlere çok güzel hatırlanacak bir dönem armağan etmek istiyorum. Sanat hiçbir zaman bitmeyecek. Herkese iyi akşamlar.